Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katmer poğaça yapacağız. Malzemelerim bunlardır. İlk önce yarım paket yaş mayamı koyuyorum. Ardından bir buçuk su bardağı sütümü, bir yemek kaşığı şekerimi, iki yumurta beyazımı, çünkü diğer sarılarını da üstüne kullanacağım. Yarım su bardağı sıvı yağımı, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke, kıtırlık vermesi için. Ardından aldığı kadar un ekliyorum. Yoğurdumu streçle kapatıyorum ve kabarmasını bekleyeceğim. Poğaça hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Altışar beziye böleceğim şimdi ve üzerlerine tereyağı süreceğim. Ve her birini sürdükten sonra her birini üst üste koyacağım. Ve merdane ya da oklavayla açacağım. Ve üçgen üçgen böyle kestikten sonra her birini kruvasan gibi yapıp tepsime koyuyorum. Yani mutlaka deneyin bu tarifi, pişman olmayacaksınız. Hepsini tepsiye dizdikten sonra yarım saat tepsi mayası yapacağım. Ardından fırına yüz seksen derecelik. Poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı ve yumuşacıklar. İnşallah beğenmişsinizdir. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.